Herkese merhabalar. Bu videomuzda potansiyometre ile RGB led yakma devresini birlikte tasarlayacağız. Devremize kullanacağımız malzemelerimiz bir adet breadboard'umuz, bir adet Arduino'muz, bir adet RGB ledimiz, bir adet direncimiz 220 ohmluk, bir adet potansiyometremiz 10 kilo ohmluk, gerekli miktarda da jumper kablomuz. Hemen devremizi tasarlayalım. Potansiyometremizi board üzerine yerleştiriyorum. Bunun için devre şemasını açıp bağlantıları buna göre yapabilirsiniz. Potansiyometreyi şu şekilde rahatça kontrol edebileceğim bir şekilde buraya montajımı yap. RGB ledimi alıyorum. Benim kullandığım RGB ledin uzun bacağı eksi, ortak katot bir RGB led. Sol taraf kırmızı. Hemen bu ortak bacağın yanındaki yer yeşil. Diğer bacak da mavi renk olacak şekilde kullandım. Siz farklı RGB ledler kullanabilirsiniz. Bağlantınızı, kabloları değiştirerek buna göre tasarlayabilirsiniz. Ben RGB LED'i de herhangi bir yere konumlandırayım. Şu şekilde bağladım. Direncim var. Şimdi burada RGB LED'im benim 3 tane aslında LED diyot. Ben her bir LED diyotun bacağına birer tane direnç de bağlayabilirim. Ortak katot kullandığı için bir tek direnci eksiye bağlarsam da bütün akım zaten devresini tamamlamak için eksi üzerinden gideceği için tek bir direnç de bana yeterli olacaktır. Bu yüzden ben buradaki direncimi ortak katoda denk gelecek bacağa bağlıyorum ve devremi buna göre tasarlıyorum. Ve direncimi de buraya montajını yapıyorum. Şimdi gelelim kablolarımın bağlantısına. Devre şemasına baktığım zaman potansiyometrenin bir bacağından Arduino'nun artısına, diğer son bacağından ise Arduino'nun eksisine. Bacaklar burada fark etmez. Sadece dönüş yönleri fark olacaktır. Potansiyometrenin bacağına denk gelecek ucu bu şekilde bağlıyorum. Diğer bacağına da eksi kablomu bağlıyorum. Eksi kablomu Arduino'nun GND'sine, artı kablomu da Arduino'nun 5 voltuna bağlıyorum. Ortadaki bacak nereye gitmiş potansiyometrenin? A0'a gitmiş. Ortadaki bacağına da bir kablo bağlayıp bunu da A0'a bağlıyorum. RGB led uçlarını bağlayalım şimdi de. Ortak bacağın direnç bağlıydı. Buradan da eksiye gidecek yine.
İsterseniz eksileri board üzerinden birleştirip tek kablo da götürebilirsiniz. İki tane eksi kullanılacağı için Arduino'da iki tane de GND var. O yüzden ben direkt buradan eksiği bağlıyorum. Uçlarımı bağlayayım. Kırmızı ucum Arduino'da 10 numaralı pine gönderelim. Kırmızı ucum bu taraftaydı. Buraya bağladım. Arduino'da 10 numaralı pine bağlıyorum. Yeşil ucum eksinin hemen yanındakiydi. Bunu da Arduino'da 9 numaralı pine bağlıyorum. Mavi ucum ise Arduino'da 8 numaralı pine bağlantısını yapıyorum. Evet, devrem bu şekilde. Arduino'yu bilgisayarımıza bağlayalım ve kodlarımızı göndererek devremizin çalışmasını bir kontrol edelim. mBlock programında potansiyometre ile RGB led yakma devresini birlikte tasarlayalım. mBlock programını açıyorum. Olaylar içerisinden Arduino başladığında bloğunu sahneme yerleştiriyorum. Hemen ardından kontrol içerisinde sürekli tekrarla bloğunu yerleştiriyorum. Burada şimdi bir değişken tanımlayacağım. Bir değişken oluştur diyorum ve buna bir isim veriyorum. Potansiyometrenin pot ismini verebiliriz. Siz istediğiniz bir isim buraya tanımlayabilirsiniz. Burada şunu yapacağım. Bu değişkenle analog pinden değer okuyacağım. O yüzden şuradaki bloğu alıyorum ve sürekli tekrarların içerisine atıyorum. Şuradaki sıfır değeri olan yuvarlak içerisine ben analog A0'dan aldığım değeri göstereceğim. O yüzden şuradaki analog oku pinini alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Ne yapacak? Potansiyometre değişkenim benim analog pindeki A0'daki bilgileri alacak. Peki bu bilgileri aldıktan sonra ne yapacak? Potansiyometreden belli bir aralıkta aldığımız değerleri RGB LED'e vererek RGB LED'in ışıklarını yakmaya çalışacağım. Bunun için bir tane eğer bloğu lazım bana. Eğer ise bloğunu buraya alıyorum. Ve bunun içerisine işlemler kısmından V bloğunu buraya atıyorum. Şimdi burada diyeceğim ki potansiyometre işte 0 ile 200 arasında bir değer gösterdiğinde mavi LED'i yak. Bunun için Bir aralık belirleyeceğim için diyorum ki şuradaki büyüktür bloğunu başa alıyorum ve hemen arkasından da küçüktür bloğunu buraya alıyorum. Mavi, yeşil, kırmızı olarak 3 tane rengim var RGB LED'de. 2 tane de farklı bir renk elde edeceğim. Yani mavi ile kırmızıyı aynı anda yakacağım. Kırmızıyla yeşili aynı anda yakacağım. Farklı renk yapacağım. Yani 5 tane renk kombinasyonum olacak. Ben analog A0'dan 0 ile 1023 arasında bir değer alıyorum. Burayı 5'e bölersem yaklaşık 0 ile 200 arasında bir değerle ben 5 tane farklı bir kombinasyon oluşturabilirim. Şuradaki boşluklara da ben değişkenimdeki pot değerlerini alıyorum. Yani diyeceğim ki pot değeri 0 ile 200 arasında ise ne yap bana? Şuradaki dijital çıkışları alayım buraya. Ve benim devre şemasına bakarak hangi portlara bağlamışım ben Arduino'nun pinlerine? 8'e, 9'a ve 10 numaralı pine bağlamışım. Öncelikli olarak 8 numaralı pindeki led diyotumu yakacağım. Burası yüksek olacak ve buralar düşük olacak. İlk yapacağım işlem bu. 0 ile 200 arasında bir değer alırsam 8 numaralı pindeki ışığımı yakacağım. Yani 8 numaraya da devre şemasına baktığım zaman kablo rengimi de ona göre ayarlamıştım. RGB LED'ime göre mavi ışık verecek. Ve bunu ben 5 kere tekrarlayacağım. Şuradaki eğer bloğunun kopyasını alıyorum. Şuraya yapıştırıyorum. Artık bundan sonra diyorum ki potansiyometre değerim 201 ile örneğin 400 arasında. Buradaki değerleri siz kendinize göre belirleyebilirsiniz. Hangi değerler aralığında yanmasını isterseniz. Bu sefer ne yapıyorum? İlk ledimi söndürüp hemen ikinci ledimi yakıyorum. Bakın burayı yüksek hale getirdim. Burayı tekrar kopyalıyorum. Buraya alıyorum. Bu sefer buraya diyorum ki 401 ile 600 arası olsun. Bu sefer burayı düşük tutuyorum ve burayı yüksek tutuyorum. Bakın şu an 3 tane ledimi yaktım RGB LED'de. Mavi, yeşil ve kırmızı. Şimdi şöyle bir işlem yapacağım. Kopyasını oluşturuyorum tekrar. Buraya aldım. Burası bu sefer 601 ile 800 arasında bir değer olacak. Ve burada ben şunu istiyorum. Kırmızıyla birlikte maviyi de yakıp farklı bir renk elde edeyim. Vişne rengi gibi bir renk elde edeceğim burada. Bir tane daha yapalım isterseniz. Kopyasını oluşturuyorum.
Buraya alıyorum. Burası da artık 801 ile 1023 arasında bir değer olsun. Bu sefer şurayı düşük tutalım. Şurayı yüksek tutalım. Yani ne yapmış olduk biz? Kırmızıyla yeşili yakmış olduk. Bu da zeytin yeşili gibi bir renk elde edeceğiz muhtemelen. Ve bakın devre bloklarımı bu şekilde oluşturdum. Şöyle bir bakalım yukarıdan aşağıya. Arduino'na başladığında sürekli tekrarla pot değişkeni oluşturdum ve analog A0'dan bir değer okudum. Eğer bloklarımı oluşturdum. Dedim ki 0 ile 200 arasındaysa 8 numaralı pindeki mavi ledi yak. 201 ile 400 arasındaysa yeşil ledi yak. 401 ile 600 arasındaysa kırmızı ledi yak. 601 ile 800 arasındaysa hem kırmızıyı hem maviyi yak. 801 ile 1023 arasındaysa yeşil ve kırmızıyı yak. Şimdi Arduino kartımızı bilgisayara bağlayalım. Bağlan butonuna basıyorum. COM6 portuna bağlanmış. Bağlan diyorum. Arduino kartıma bağlandı. Upload kod ile kodları Arduino kartıma gönderiyorum. Evet, kodlar gitti. Şimdi hep birlikte devremizin çalışmasını bir kontrol edelim. Evet, devremizi bir test edelim. Şu anda mavi ışığımız yanıyor. Potansiyometremi ben çeviriyorum bir tarafa doğru. Yeşil oldu. Bakın kırmızı oldu. Buradan sonra artık renkleri ben karıştırarak daha farklı renkler elde edebiliyorum. 5 tane renk elde ettim. Tekrar diğer tarafa doğru çeviriyorum. Bakın potansiyometre ile RGB LED'i de bu şekilde yakmış olduk. Evet, aynı devremiz üzerinde isterseniz bir de canlı mod kullanarak Panda üzerindeki değişken değerimizi görmeye çalışalım. Bunun için devremiz içerisinde bir değişiklik yapmayacağız. Sadece eklenti yapacağız. Bundan dolayı uzantılar içerisinde şuradaki uzantılara tıklıyorum. Açılan pencerede yükleme modu yayını. Bakın buradaki eklentiyi ekle diyerek buradaki uzantılar içerisine ekliyorum. Buraya yükleme modu yayını geldi. Bunu aynı zamanda kuklalar içerisinde de yapacaksınız. Bakın kuklalara tıkladığınız zaman burada da yok. Yine burada uzantılara tıklayıp ve burada bakın yükleme modu yayını burada bu sefer. Ekle diyorum ve buraya geldi. Şimdi aygıtlar sekmesine tekrar geliyorum. Yükleme modu yayını alanına geldikten sonra şuradaki bloğu sürekli tekrarla bloğunun altına alıyorum. Burada ne yapacak? Yükleme modu iletisi gönderecek mesaj olarak ve değer olarak neyi alacak burada? Pot değerini alacak. O yüzden ben buradan değişkene gelip şuradaki pot değerini buraya yerleştiriyorum. Aygıtlar sekmesine yapacağım bu. Kuklalar sekmesine geliyorum. Yükleme yayını modu kısmına gelerek yükleme modu iletisi alırken bloğunu buraya alıyorum. Değişkenlerimin içerisine geliyorum. Şuradaki bloğu buraya yapıştırıyorum ve bunun içerisine tekrar yükleme modu yayını iletisinde bakın şurada bir bloğum daha var. Şu bloğu da bunun içerisine yapıştırıyorum. Şimdi burada ne yapacak? Aygıtlar tarafından mesaj gönderecek kuklalara. Kuklalar da bu mesajı aldıktan sonra bakın şuradaki değişken içerisinde A0'dan okuduğum potansiyometre değerini burada gösterecek. Şimdi aygıtlar sekmesine tekrar geliyorum ve bağlan diyorum. Tekrar Arduino kartıma bağlanıyorum. Arduino kartınızın bilgisayara takılı olması lazım ve upload kod ile bunu Arduino kartıma gönderiyorum. Evet, yükleme tamamlandı. Potansiyometremi çevirdiğim zaman hemen şu ekranı birazcık büyütelim. Bakın şuradaki pot değerimde artık bir değer göstermeye başladı. Ben potansiyometremi bakın çeviriyorum. Bakın çevirdikçe buradaki değerinde yükseldiğini görebiliyorsunuz. Potansiyometreyi en sona getirdim. Bakın ne yaptı? 1023 bir değerini gösterdi. Tekrar en sola doğru çeviriyorum potansiyometreyi. Bakın 0. Dikkat ederseniz 0.00 diye bir de küsurat var. Normalde bir küsuratı kaldırabilmek için şöyle bir şey yapabiliriz. İşlemler kısmına geliyorum. Bakın burada yuvarla bloğu var. Bu yuvarla bloğunu şuraya alacağım. Pot değerini buradan kaldıracağım. Bunun içerisine yerleştireceğim. Yuvarla bloğunu da buraya yerleştireceğim. Blok diyagramım bu şekilde olacak. Şimdi tekrar aygıtlar içerisindeyken upload kod ile bunu tekrar Arduino kartıma gönderelim. Evet, gönderdik. Şimdi şurayı tekrar büyütelim sahne kısmımızı. Potansiyometreyi tekrar çeviriyorum. Bakın dikkat ederseniz artık küsuratlı bir değer gelmedi. Tam sayılı bir değer gelmiş oldu. Hem burada led diyotunuzun rengi değişecek. Aynı zamanda da hangi değerde renginin değiştiğini görebilmek için de burayı canlı modda kontrol edebiliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Aklınıza takılan sorular olursa yorum kısmına yazabilirsiniz. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna, videomuzun daha çok kişiye ulaşması için paylaş butonuna, kanalımıza yüklenen videolardan haberdar olmak için ise hemen alttaki abone ol butonuna basmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.